Herkese merhabalar arkadaşlar. Adam Adama'nın ilk bölümüyle beraberiz. Şimdiden yaşanabilecek tüm e, teknik aksaklıklar için affınıza sığınıyoruz. Bugün yanımızda e, konuğum Tunahan Yıldırım var, ekip liderlerimizden. E, kendisiyle bugün ekibimiz üzerine, Oğuzbirliği ve turnuvaları üzerine muhabbet edeceğiz. Tunahan, hoş geldin kardeşim. Nasılsın?
Hoş bulduk Gökhan'ım. Sağ ol. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. E, öncelikle kanalımızı nasıl buldun? Nasıl gidiyor kanalımız?
Kanal harika gidiyor. Ee, YouTube kanalın hayırlı uğurlu olsun. Ee, çok, çok güzel başladın.
Teşekkür ederim.
Ee, içeriklerin olsun, kendine has e, konuşma tarzın ve hitap şeklin olsun. Gerçekten e, çok tatlı bir e, kanal olmuş. Tekrardan hayırlı olsun diyorum.
Çok teşekkür ederim kardeşim. Ben de gerçekten e, çok güzel geri dönüşler aldım e, kanalımıza başladığımızdan beri. E, bakalım aklımızda her şey e, güzel olur umarım. Şimdi sen ekip liderlerimizden birisisin. E, ekibimiz hakkında da aslında çok fazla soru geliyor. Golden Boys aslında biraz bir merak konusu. E, ekip için tanıtım videosuyla da alakalı çok talep geldi aslında tarafıma. Şimdi seni de burada hazır yakalamışken e, bu konuyu biraz konuşmak istiyorum. Golden Boys'la ilgili neler söylersin? Ekibimizle ilgili e, neler söylemek istersin?
Yani Golden Boys e, senin isim babası olarak e, söylediğin, kurduğun bir e, ekip. Bu ekibi sen, ben, Alper ve Rıdvan dördümüz kafa kafaya verdiğimiz bir dönemde e, boştuk ve dedik ki bir e, ekip kuralım.
Hı hı.
E, ekibimizi kurduk e, ve Ocak ayından beri de ekosistemde kendimize bir yer bulmuştuk. E, daha iyi bir puanlı ekiple yolumuza devam ettik. Evet, şu an gayet güzel gidiyoruz. Son e, yedi savaşımızı kazandık. yedide yedi yaptık. Çok güzel bir ivme yakaladık ve yirmi dört bin bandına yaklaşmak üzereyiz.
Hı hı.
İnşallah e, daha güzel yerlerde olacağız. E, hedefleri olan bir ekibiz. Daha da ileriye gideceğiz.
Aynen. İnşallah bakalım. Aslında e, uzun bir süredir de e, eksiktik diyebiliriz. E, biz dört yöneticiyiz aslında ama uzun süredir yöneticilerimizden Rıdvan Tekin maalesef aramızda yoktu kişisel e, sebeplerden ötürü. E, yeni döndü o da aramıza. Çok da güzel döndü. Güzel bir savaşla e, döndü aramıza. Şimdi aslında tam gaz devam ediyoruz. Tam gücümüze ulaştık diyebiliriz. E, savaşlarda da e, iyi bir galibiyet yüzdemiz var.
Savaşların gidişatı hakkında ne söylersin? Yani Golden Boys'un kuruluşundan bu yana e, savaş performansı hakkında neler düşünüyorsun?
Aslında Golden Boys olarak e, savaşlarda hep yukarı bir ivme yakaladık. E, yüzde seksenlere varan bir galibiyet oranımız var. İlk başladığımız dönemde e, Ocak'tan e, Şubat sonuna kadar gayet güzel gittik. Bir ara e, bir iki savaş kaybettik e, üst üste. Sonra tekrardan e, toparlama evresine geçtik ve son e, süreçte yedide yedi yaparak e, güzel bir atılım yaptık. Bunda e, Rıdvan'ın e, dönüşü de çok etkili oldu. Ona da tekrardan hoş geldin diyorum.
Aynen. Bir doping etkisi oldu.
Evet, bize bir e, doping etkisi yarattı üzerimizde. Kendisinin bilgi birikimiyle ve e, ekipteki istatistik konusunu da ele alarak zaten o konuya gelecektik galiba.
Evet, evet, aynen. E, istatistik konusuna da geleceğiz. E, fakat şuna da değinmek istiyorum. Evet, çok iyi bir grafiğimiz var savaşlarla alakalı. Fakat e, bir iki kere bir e, tatsız bir dönemde yaşadık. Tatsız bir iki haftada yaşadık. E, kötü mağlubiyetler aldık. E, o mağlubiyetlerin sebebi neydi sence?
O e, mağlubiyetlerin sebebi bazen insanlarda e, isteksizlik, e, yoğunluk, işlerinin yoğunluğu, özel hayatı ve e, pandemi sürecinde hastalıklar ya da yakınlarının hastalıkları gibi dönemlerde insanlar e, kafa olarak her zaman e, oyuna kendilerini veremiyorlar. Demek ki e, öyle bir dönem yaşadık, e, bir düşüş yaşadık ama tekrardan e, yükselişe geçtik. Şu an tam gaz, e, dört kişi ve e, ekip arkadaşlarımızla birlikte çok güzel bir e, sürecin içerisindeyiz. Bunu daha da devam ettirmek için e, elimizden geleni yapacağız.
Aynen. E, zaten kaybedilen savaşlar sonrası da hep iyi reaksiyon gösteren bir ekip olduk. Gruplar arası rotasyonu istatistiklere de bağlı olarak iyi yapıyoruz aslında. Ve ben şahsen e, savaşların matematiğini de iyi yaptığımızı düşünüyorum. E, mesela istatistiksel olarak da Alper'in yine fikir babası olduğu bir e, istatistik sistemimiz var. E, ekibe katkıyla alakalı daha çok aslında. Bu istatistik sistemi hakkında e, neler söylemek istersin?
Alper aslında bunu çok güzel düşündü. E, normal e, düz bir şekilde oyun oynarken ya ekibe katkı verenler ve e, katkı vermeyenler şeklinde bir öneri sundu bize.
Hı hı.
Ve bu öneriyi değerlendirdik. E, bir baktık ki gerçekten ekibe katkı vermeyenler e, ortaya çıkıyor ve kendilerini de e, oyuna daha çok veriyorlar. Ve bunu e, Rıdvan geldikten sonra aslında daha da geliştirdik.
Hı hı. Evet.
E, Rıdvan bunu Excel tablolarına döktü ve e, kim kaç puan aldı, kim ne yaptı, e, Artısı eksisi hepsini göz önünde bulundurduk ve bunları ekip içinde paylaştığımız zaman e, insanlar tekrardan bir oyuna asılma, tekrardan bir aktif olma isteği doğurdu ve e, bu şekilde de devam edeceğimizi düşünüyorum. Bu istatistik e, tablolarını e, her savaş sonunda ekibimize paylaşacağız.
Aynen. E, hani şöyle bir durum var aslında bizim konuya bakış açımızla ilgili de e, açıklayıcı olması açısından değinmek istiyorum. Mesela bir savaşta beş mağlubiyet, beş galibiyet almış bir e, menajeri ele alalım. Aslında on beş puan toplamış gibi görünüyor o savaşta ama bize göre o menajer aslında ekibe katkı sağlamamış. Hani on beş puan kazanırken on beş puanı da rakibe hediye etmiş olarak görüyoruz biz bu durumu. Ve menajerlerimizi e, özellikle maç kaybetmemek konusunda, yani yenemiyorsan yenilme e, mentalitesiyle hazırlamaya çalışıyoruz e, savaşlarımıza.
Evet, e, yani deplasmana gittiği zamanlarda e, yenilip eksi puan yazdırmasındansa en azından berabere kalıp e, eksi puan yazdırmaması, e, bunu çok iyi değerlendirdik. Yani bunu ek- ekibimize e, çok iyi anlattık.
Aynen.
Ve atıyorum mesela bu savaş e, bir arkadaşımız e, dört galibiyet, altı beraberlik aldı ve ekibe hiç eksi puan getirmedi. Yani on, on, bu, bu bizim için çok değerliydi.
Aynen, bu bizim için çok değerli.
Önemli olan işte e, yen- yenemiyorsan e, yenilme taktiğini e, çok iyi uyguladığımızı düşünüyorum.
Aynen, şimdi bizi buradan takip eden O S M kullanıcıları var. Aralarında da işte e, ekip liderleri var. İşte ekip dünyasıyla daha yeni e, tanışan, karşılaşan arkadaşlarımız var. E, onların da aslında buralardan çıkarabileceği dersler var. Mesela savaşlarla, ekiplerle alakalı e, tavsiyeler istiyorlar. Bence buralardan çıkarabilecekleri çok büyük tavsiyeler var istatistik ve savaş konusunda. E, peki başka tavsiyelerin var mı bu konuda mesela e, diğer ekip liderlerine?
Şöyle söyleyeyim, e, ekibi kurduklarında e, seçecekleri menajerlerde öncelikle aramaları gereken birinci özellik aktif olmaları, ikinci özellik e, savaş bilgileri, üçüncü özellik e, taktik bilgileri. Bu üçünü bir araya getirdiği zaman e, savaşta zaten çok büyük bir artı. Ama en önemli özelliği aktif olmaları. Aktif oldukları zaman e, arkadaşlarıyla alışveriş yapma konusunda, e, oyuna günde kaç kere girdiği konusuyla ilgili aktif olmaları çok önemli.
Aynen. Aynen.
Bunun dışında bir hedef bir hedef belirlemeleri gerekiyor.
Burada
Atıyorum şu puana şu zamanda ulaşacağız ya da e, işte bizim yaptığımız gibi e, istatistik tutarak, işte savaş gruplarını ayrı grupta tutarak ve savaş önlerinde maç öncesi toplantı yaparak, rakibe dostluk atarak şeklinde kendilerini geliştirip e, ekiplerini daha üst e, puanlara taşıyabilirler.
Hı. Aynen. Bence de burada kesinlikle anahtar kelime e, aktiflik. E, savaş grubundaki bütün menajerlerin aynı sayfada olması ve WhatsApp gruplarında sürekli e, iletişim halinde olmaları gerekiyor bence de. Diyelim başka bir konu başlığına geçelim. Şimdi biz e, Golden Boys olarak tek bir ekip değiliz aslında. Çok daha geniş bir aileyiz ve bir akademi ekibimiz var. Şimdi yakın bir zamanda aslında sen de e, akademi ekibimizde yeni bir yapılanmaya gittin. Bir nevi bir <laughs> darbe yaptın e, o ekibe. E, akademi ekibimizle ilgili neler söylemek istersin?
Şöyle aslında e, akademi ekibimiz bizim için çok özel bir yeri var. E, bizim ilk kurduğumuz e, ekip on altı Ekim tarihinde, hiç unutmam. E, dördümüz bu ekibi kurmuştuk. Hatta bir, birkaç savaşta orada savaştığımızı da çok iyi hatırlıyorum.
Hı hı.
E, orada da gayet güzel e, yirmi yirmi iki kişiye varan bir e, arkadaş topluluğu oluştu. Ama son bir ayda e, aktifliklerin düştüğünü, oyundan soğuduklarını ve bazılarının oyunu bıraktığını ve son dönemlerde de savaşlardan ziyade kendi özellikleri için taktik isteyip hazır taktiğe döndükleri için, yani akademinin amacı kendilerinin bir şeyler üretip taktik denemeleri gereken bir e, bölüm olmasına rağmen kendilerinin özel slotlarıyla ilgilenmesinden dolayı e, gelen bir süreç vardı son bir aylık ve e, savaş kaybetmeye başlamışlardı. E, orada e, ufak çap, ufak çaplı bir e, darbe yaptık. E, arkadaşların çoğuyla dostane bir şekilde tabii ki yollarımızı ayırdık.
Tabii ki. Hı hı.
E, şimdi de bir on kişi kaldı akademimizde. Bu arada buradan da duyurmuş olayım. Akademi ekibimize de e, on iki bin beş yüz puanda e, alımlar olacak. E, bir tane aslında bir oraya kaptan e, gibi bana yardımcı bir e, menajer arıyoruz. Ee, onun dışında da normal menajerler de arıyoruz. Yani iletişime geçmek isteyenler seninle YouTube üzerinden ya da e, Golden Boys O S M Instagram hesabından bizimle iletişime geçebilirler. Videoları izleyen arkadaşlar ekipleri yoksa, e, ekibe katılmak istiyorlarsa bizimle iletişime geçebilirler.
Aynen, yani aslında şöyle bir durum var şimdi. Ee, bizim akademi ekibimiz üst ekip için e, bir kapı aslında. Orası çok büyük bir fırsat ve bunu gerçekten bir fırsat olarak gören, gören arkadaşlarla yola devam etmek istiyoruz. Ve oradaki arkadaşların kendi ayakları üzerinde durabildiğini görmek istiyoruz biz. Onun için mesela hazır taktik olayına da çok karşıyız. Ve senin de buradan bu duyuruyu yapman güzel oldu aslında. Akademi ekibimize de e, herkesi bekliyoruz diyelim o zaman.
Evet.
Ve ne yapalım? Oğuz Birliği'ne geçelim.
Yeni, evet, Oğuz Birliği'ne geçelim.
E, çok son zamanlarda e, videolarımızda olsun, yorumlarda olsun hemen hemen her yerde e, çok sıkça telaffuz edilen e, bir isim oldu Oğuz Birliği. Bu Oğuzbirliği nedir Tunahan kardeşim? Bunu anlat bize biraz. Ee, Oğuzbirliği deyince aklımıza ne gelmeli, ne gelmemeli? Oğuzbirliği nedir?
Şimdi Oğuzbirliği konusu aslında çok uzun bir konu.
Hı hı.
Ee, bunu ikinci bölümde daha detaylı anlatmayı tercih ederim. Şu an yüzeysel olarak geçeceğim. Çünkü e, insanlarda Oğuzbirliği hakkında yanlış bir izlenim, e, yanlış bir algı ve e, çok büyük bir ön yargı var. Onu kırmak için daha detaylı e, anlatacağım ikinci videoda.
Evet.
Bu ilk videoda şimdi söylemem gereken Oğuzbirliği Türkiye O S M Federasyonu gibi bir e, birlik. Yani bu Oğuzbirliği içinde otuz beş tane Türk ekibi var. E, amaçları Türk ekipleriyle eşleşmeyip e, Türk olmayan ekipleri, yabancı olan ekipleri yenmek ve Top yüze ne kadar çok e, ekip götürebilmek. Yani e, ortak buluştukları payda bu.
Hı.
Ve Oğuzbirliği e, yönetiminde Ahmet Uludağ Reis, e, kendisi yani başkan denmesinden hoşlanmıyor ama Oğuzbirliği kurucusu diyeyim ben kendisine.
Evet.
E, düzenlemiş olduğu bazı turnuvalar var. Bu turnuvalarda zaten e, Golden Boys olarak biz de varız.
Evet.
Çok güzel organizasyonlar var. E, dünyaya e, açılmaya başladık. Artık dünya formatında e, turnuvalar düzenliyoruz.
Evet, yani Oğuzbirliği için kısaca şunu diyebiliriz sanırım. İçerisinde Türk milletlerinden ve Türkiye'den birçok e, kaliteli, ilk yüz içinden ve dışından birçok kaliteli ekibi barındıran ve e, amacı Türk olmayan ekipleri e, yenmek olan bir federasyon, bir organizasyon olarak e, şey yapabiliriz Oğuzbirliği'ni sanırım, tanıtabiliriz.
Evet.
Ve tabii ki belli başlı organizasyonları var, turnuvaları var kendi içerisinde. Burada yine e, Ahmet Uludağ'a özel bir parantez açmak istiyorum ben. Gerçekten harika bir organizatör olduğunu düşünüyorum. Bu zamana kadar e, oynamaktan en keyif aldığım turnuvalar kesinlikle Oğuzbirliği turnuvaları oldu. Gerek sistemleriyle, e, yani kurallarıyla, e, adil olmasıyla e, gerçekten çok cezbedici turnuvalar.
Kurallarıyla.
E, Ahmet Uludağ'ı da buradan bir kez daha tebrik ediyorum. Kendisine e, selamlarımı iletiyorum.
Oğuzbirliği aslında çok da güzel söyledin. Adil olması e, yönüyle dedin. Oğuzbirliği aslında eşittir adalet. Yani Oğuzbirliği aslında adaleti temsil ediyor.
Evet.
Yaptığı turnuvalarda koyduğu kurallar, organizasyonun başlangıcı, stili, herkese yaklaşımı, e, davet şekli olsun. Gerçekten hepsinde müthiş e, adil bir sistem var. Oğuzbirliği için eşittir adalet diyebiliriz.
Evet, her menajerin hakkını gözeten bir e, turnuva sistemi oluşturuyor her seferinde. E, harika bir organizatör kesinlikle.
Buradan da yinelemiş olalım. Ve istersen Oğuzbirliği turnuvalarına geçelim. İkimizin de mücadele ettiği e, turnuvalar var. Ekibimizi de temsil ediyoruz oralarda. E, Türkiye Şampiyonası'ndan başlayabiliriz. Genel bir sistemini anlat istersen Türkiye Şampiyonası'nın.
Oğuzbirliği Türkiye Şampiyonası e, benim ana moderatör olduğum bir e, turnuva ve gerçekten yani e, müthiş bir organizasyon. İnmeli, çıkmalı, ilk dördün e, üst lige çıktığı, son dördün bir alt lige düştüğü kapalı lig şeklinde müthiş bir organizasyon.
Hı hı.
yetmiş sekiz menajer e, orada yarışıyor. En alt lig T F F iki B, sonra T F F iki A, T F F bir ve Süper Lig şeklinde buradaki menajerler bir üst lige çıkmak için mücadele ediyor ve e, her iki sezonda bir şampiyon olan ilk ikiye giren menajerlerden oluşan bir Şampiyonlar Ligi final grubu var. Yani Türkiye Şampiyonası'nın e, şampiyonluğu belirleyen final e, maçları var. Onlar da çok zevkli oluyor biliyorsun. Senle ikimiz de çeyrek final, yarı finale kadar çıkmış.
Aynen, oradaki maçlardan birisini de canlı yayınlamıştım hatta.
E,
Ee, Sercan Kulaksız'la olan.
evet, Mahşer Şeytan'la.
Aynen. Ee, çok keyifli bir maceraydı o da kesinlikle. Ee, senle de geçen sezon yine aynı ligdeydik. Ee, T F F birinci Lige yükseldik. Ee, bu sezon hakkındaki görüşlerin e, nedir peki kanki? Nasıl gidiyor?
<laughs> Yani bu- burada çok iğneleyici sordun kanka. Ee, şöyle şu an tabii sen de e, altı puan farkla lider olmuş olmanın bir özgüveniyle çok rahatsın. Ben o kadar rahat değilim çünkü ben altıncı sıradayım. İlk dördün çıktığı turnuvada bir de kendi moderatörü olduğum turnuvada e, ilk dörde şu an giremedik ama önümüzde daha e, on dört maç var.
Hı hı.
Ben de fikstür azizliğine uğradım. İlk yarıda e,
Aynen, biraz sıkıntılarını anlat mesela. Ne gibi sıkıntılar yaşadın mesela bu ligde?
yani şöyle e, zaten oyundayım şu an.
Kad- Kadro, kadro derinde de e, üçüncü sıradasın sanırım.
E, Evet, kadro değerinde şurada seni ayrı bir parantez açıyorum. E, bin on dokuz kadro değerine ulaştın. Altınordu dokuz yüz doksan altı, ben dokuz yüz on iki. dokuz yüz on iki kadro değeriyle ben üçüncü sıradayım. Benden sonraki de altı yüz kırk dokuz e, milyonda Boluspor.
Hı hı.
Ama şuradan maç takvimine giriyorum. Benim bir ara e, on maçımın sekiz tanesi deplasmandı. Ben orada çok beraberlik aldım ve birkaç tane de e, kötü yenilgi aldım. Ama şu an e, ikinci yarıdaki maçlarım evde olacağını varsayarsak e, ilk dört için mücadelem devam edecek. altı puan şu an gerideyim ilk dörtten.
Ya şaka bir yana gerçekten felaket bir fikstürüm vardı.
E,
Yani o kadar deplasman maçını ligin bir yarısına koymak gerçekten biraz e, haksızlık olmuş. E, Bence kötü durumda değilsin. Yani o şeye bakarsak, e, o fikstüre bakarak yani e, ikinci devre başlayalı henüz iki maç oldu. E, İkinci yarıda da çok ciddi bir fikstür avantajın oluşacak bu durumda aslında. E, kötü durumda değilsin bence yani matematiksel olarak. Toparlayabilirsin.
İnşallah bunu e, şeye çevireceğim. E, lehime çevireceğim ve e, ilk dörde gelmek istiyorum. Süper Lig'e çıkmak istiyorum. E, seninle birlikte. Çünkü beraber geldik.
Aynen.
E, T F F ikiden biri bire geldik. Birden e, Süper Lig'e çıkacağız. E, seni yalnız bırakmak istemiyorum.
Ya ben açıkçası beraber çıkacağımıza inanıyorum e, Süper Lig'e. Bu arada Altınordu'ya da değinmek istiyorum biraz.
Diyorsun.
Altınordu'yla ilgili söylemek istediğim şeyler var e, buradan e, Sayın Ömerov'a.
Evet.
Şimdi öncelikle harika bir kadro kurdu, tartışılmaz. İnanılmaz bir kadro kurdu. E, onu hiç tartışmıyoruz. Tebrik ediyoruz hatta kendisini buradan. Ama şimdi sevgili kardeşim, Fatih hakkında neler söylemek istersin? Fatih diye bir adam var Altınordu'da.
Yani bu
Yani bu konu bence araştırılmalı. Ne diyorsun?
bence de araştırılmalı. Yani bu adam e, teşvik mi verdi bu Fatih'e, ben anlamadım ki. Adam altı gol attı. dördünü sen de bana attı. iki sana attı. iki bana attı. Bizi iki maçta da Fatih yıktı. Adam onun dışında sahada yoktu. Yani Ömerov kardeşim, bilmiyorum ne yapıyorsun bu Fatih'e? Bizi özel mi yetiştiriyorsun bu adamı? Çiğ etle mi besliyorsun? Ne yapıyorsun yani?
Yani e, Golden Boys'a burada bir kasıt olduğunu düşünüyorum ben açıkçası. Bu Golden Boys ekibine bir kasıt var burada. Bence araştırılmalı. Ömerov e, çıksın cevap versin.
Evet. Çık konuş kardeşim. Çık. Ne yapıyorsun? Neden böyle yani? Neden? Anlat bize.
Çıkar göster kardeşim. Yani bu konuda bir açıklama bekliyoruz artık. Lütfen.
Lütfen.
<laughs> Diyelim.
Diğer diğer konu başlığımız burada tabii e, Ömer kardeşime de başarılar diliyoruz.
Aynen.
Burada e, esprisini yaptık.
Başarılar kardeşime.
Müthiş bir kadro kurdu. E, üst lige çıkacağından da eminiz.
Kesinlikle. Aynen. Kesinlikle. Ee, bir de Dünya Şampiyonası final etabında mücadele ediyoruz ikimiz. Ee, biliyorsun dört final grubu var. İkimiz de final gruplarına kaldık. Orada durumlar nasıl gidiyor peki?
Şöyle e, onu da hemen e, izleyenlere kısaca söyleyeyim. E, üç yüz yirmi menajerin katıldığı, on altı e, ligin kurulduğu e, onuncu sezon Oğuzbirliği Klasik turnuvasında e, ilk dörtler final etabına çıkıyordu ve dört ayrı lig açılıyordu. Gökhan da ben tabii ayrı liglerdeyiz.
Hı hı.
E, ben ligde şu an e, dördüncü sıradayım. yirmi, on dokuz, on sekiz, on sekiz şeklinde devam ediyor ligimiz. Çok çetin bir lig. Ee, inşallah da burada şampiyonluğu kovalayacağım.
Evet.
Sende durum nedir Gökhan?
Çok acayip. Ee, son videomda bahsetmiştim biraz aslında. Çile çektiğim e, birlik talihsizlikler peşimi asla bırakmıyor. En son artık demiştim ki tamam artık e, formsuz oyuncular dinlendi. İlk defa tam kadro çıkacağım falan dedim. E, dünkü maçta pat e, E, Mbappe beş maç sakatlandı. Yani inanılır gibi değil.
Ah, çok kötü olmuş.
Puan durumu acayip değişken. E, birbirine çok yakın. Mesela liderin bir puan gerisindeydim. Üçüncü sıradaydım. Bugünkü maçı kaybettim. Eksiktim maalesef. Mbappe falan yoktu. E, liderle puan farkım iki. Çok değişken. Yani herkes puan kaybediyor. Çok zor, çok aynen.
Çok enteresan bir lig olmuş.
Bütün final grupları da öyle sanırım. Ee, Hani yönetim grubuna sürekli düşüyor puan durumları. Takip ediyorum oradan da. Dört ligde aynı şekilde e, geçiyor yani. Çok yakın, çok değişken geçiyor. İnanılmaz bir lig.
Sonsop Anatolia'dan Sercan liderliği almış. E, Muhsinler Ölmez'den de Hüseyin liderliği almış. Sanırım e, iki Türk liderliği almış. Diğer iki grupta da e, iki yabancı menajer liderliği almış. Bakalım finalde dört şampiyon çıkacak. Kaç Türk, kaç yabancı çıkacak? Çok merakla bekliyorum.
Yani oradan artık e, ekibimize iki tane majör kupa getirmek istiyoruz ikimiz de. Bakalım hak- hakkımızda hayırlısı olsun bakalım.
Gerçekten
Aslında bak olmayacak da işler oluyor biliyor musun?
yani et- etkinlikte de etkinlikte de çok iyi e, kadro çıkardım yani. Kadroda birinciyim. Ama tabii e, ilk, ilk, ilk zamanlardaki e, beraberliklerin acısını yaşıyorum şu an.
Ben de ben. Ya şöyle bir şey var. Ben de kadro değerinde birinciyim. Ama bir türlü hani sahaya yansımıyor bu. Çünkü takımın bir yarısı hep eksik oluyor. Maalesef çok da et- felaket bir etkinlik geçirdim. Çok kazık transferler yapmak zorunda kaldım. Ee, ama bak olmayacak da şeyler oluyor. elli dokuzluk bir forvetim var. dokuz maçın ikisinde görev aldı. Düşünebiliyor musun? Yani böyle bir seviye. elli dokuzluk forvetle çıkıyorum. üç gol attı biliyor musun iki maçta?
elli dokuzluk forvet. Vay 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 vay.
<laughs> Aynen.
Bak,
Olmayacak da şeyler oluyor işte. Bakalım hakkımızda hayırlısı.
hayırlısı olsun. Son konu başlığımızda e, YouTube Golden Boys ödüllü özel turnuvası. Yani bu konuyu başlığını verelim.
Evet.
beş yüz e, aboneye özel bir turnuva düzenleyeceğiz.
Aynen.
Bu, bu turnuva e, iki aşamalı olacak.
Tarihi belirsiz henüz.
Tarihi henüz belirlemedik. beş yüz abone ne zaman olursa e, ona göre ödüllü turnuva yapacağız. Bu konuyla ilgili zaten Gökhan e, videoları çekecek, e, sizlerle paylaşacak.
Aynen.
Çok güzel bir, e, keyifli bir sohbet oldu Gökhan'ım.
Katıldığın için çok teşekkür ediyorum kardeşim. Şeref verdin. Ee, seninle yayın yapmak benim için bir e, gururdur, onurdur. Sefalar getirdin.
Valla ben de e, çok mutluyum. Senin e, YouTube kanalının ilk konuğu oldum ve e, ikinci bölümünü de heyecanla bekliyorum. İkinci bölümde de konuşacağımız çok şey var.
Aynen. Ben de sabırsızlıkla bekliyorum. Ee, hayırlısı bakalım. Kapatalım o zaman. Ee,
Kapatalım. Çok teşekkür ederim.
İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyoruz arkadaşlar. Umarım siz de e, keyif almışsınızdır. E, bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.
Hoşça kalın.